Bakın Rize'deyiz. Geçtiğimiz Mart ayında hatta birçok dostumuza da gönderdim. Rizeli bunu yaşıyorsa Türkiye'deki insanlar neyi yaşıyor diye. Rize'de altı yüz küsür Çaykur bir iş alımı yapacak. Bunun beş yüz küsürü Rize merkezden olacak Çaykur'a. Sadece beş yüz kişi için, sadece beş yüz kişi için başvuru sayısı yaklaşık yirmi üç bin. Bu Türkiye'nin her yerinde böyle. Sevgili kardeşlerim, her ne yaparsak yapalım. Ben biliyorum burada siyasi büyüklerimiz de var, dostlarımız da var. Aslında Türkiye'yi anlamak için şu anda Çaykur'u anlayın, Türkiye'yi anlarsınız. Yani Çaykur'un başına gelenleri anlayın, Türkiye'yi anlamak çok kolay. Türkiye'nin bütün kurumları, bu ülkedeki bütün kurallar yok sayılmıştır. Ve ülkeyi idare edenler öyle bir noktaya getirdiler ki bizi. Bakın on beş Temmuz'un yıl dönümündeyiz. on beş Temmuz'dan bu yıl bu yana yaklaşık altı yıl geçti. Allah'a hamdolsun bu ülke savaşa girmedi. Bu ülke çok büyük bir olay yaşamadı. Dünyada büyük bir pandemi krizi yaşandı. Enerji fiyatları yaklaşık yüzde otuz arttı. Türkiye'de ise bir yıl önce yedi liraya, altı buçuk liraya almış olduğumuz mazot benzin bugün yaklaşık üç dört kat arttı. Türkiye'de hiçbir şeyi artık yüzdeyle ifade edemiyoruz. üç kat arttı, beş kat arttı diyoruz. Böyle bir ortamda şu anda şöyle bir hayal edin. Benzinin yedi liradan dokuz liraya çıktığını, dokuz lirayı on lirayı Rizeli kardeşim yönetebilirdi. Ama niçin gübre atılamıyor? Niçin yem atılamıyor? Bugün niçin çay muhtasili kardeşlerim o alım yerlerine giderken araçları ne kadar mazot yakacak diye hesap ediyor? Niçin insanlar çay gübresini iki bin iki yüz liradan iki bin dört yüz liradan alırken bugün sekiz bin beş yüz liraya alıyor? Bunun hesabını Selim Temurci olarak ben vermeyeceğim. Bunun hesabını verin bu kardeşinize yetkiyi diyenler verecek. Onun için Rize'de bu toplantıyı yapmak önemli.